Evet arkadaşlar, bugün bunu ilk defa alıyorum. Böyle bir şey. Bu da buraya takılmış. İlk önce bu buraya takıldığına göre bunu alalım. Zaten bu buraya takılmış. Böyle zaten. Aa, bu da böyle kart. Böyle kartmış bu da. Bakın bir tarafı böyle, bir tarafı böyle. Sticker değil, bir şey değil. Gelelim bunlara. Şimdi balonlarımız var. Balonlarımız. Ya şu bana ilk defa çıktı. Bakın bu bana ilk defa çıkıyor. İçinde bir şey var mı diye bakıyorum. Yok arkadaşlar. Böyle balon. Bu da turkuazlı, pembeli böyle balonlar. Sonra üç tane burada iki tane mi? Üç tane mi? Ha, üç taneymiş. Evet. Evet. Sonra aa, bunlar da stickermış. Evet arkadaşlar. Bakın bunlar sticker böyle var. Bu da arkası yapışkanlı. Bu var. Böyle var. Böyle sticker'ımız var. Böyle sticker'ımız var. İşte video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bay bay. Öptüm sizi.